Selamlar herkese. Bugün 7 Nisan Pazartesi. Şu an saat 11. Benim bugüne ait şöyle 10 saatlik bir çalışmam oldu. Hemen ne yaptığımı göstereyim size. Sonra direkt uyuyacağım zaten. Devam edemeyeceğim. Bir tane tyt matematik branş denemesi çözdüm. KR Akademi'nin branş denemesine geçtim. Güzel bir deneme. Çok seviyeli, orta güzel bir deneme. Buna yeni başladım. Birinci denemeyi çözdüm zaten bugün. Analizini yapmadım. Çünkü çok yoruldum. Devam edemeyeceğim bugün. Sonra geometri çalışmam oldu. Geometride hemen şöyle göstereyim. Çemberde uzunluğa başladım bugün. Buradan başlıyor. Şöyle 1,5 saatlik kısmı konu anlatımını hallettim bugün. Burada kaldım. Bir saatlik bir yer kaldı. Yarın sorulara geçmeyeceğim. Buradan devam edeceğim. Üzerine soru çözümü izleyeceğim. Soru çözümünün çok faydası oluyor. Çünkü biraz kalıpları görmesi zor bence çemberde. Ama soru çözümü izleyince mesela beni çok daha farklı bir noktaya taşıdı. Özellikle klasik soru çözümleri izlemek. Yani soru çözerken hiç zorlanmadım o kısımda. Yarın kalan kısımla birlikte soru çözümüyle birlikte devam edeceğim. Sonra test kitabına geçeceğim. Geometri bu şekildeydi. Sonra AYT matematikte Eyüp Hoca'dan trigonometri çözdüm. Çok çözmedim burada. Şöyle. İlk testi şimdi çözmedim bu arada. 2'yi çözdüm. 3'ü çözdüm. 4'ü çözdüm. 5'te zorlandım. Sonra bıraktım çünkü anlamamaya başladım. Bunları çözememeye başladım. O yüzden saldım burayı. Bir de Barış var arkadaşlar. Şimdi ben AYT matematiği bitirdikten sonra tekrar için Eyüp Hoca'nın soru bankasını kullanmaya başladım. Çözmeye başladım. Ama şöyle bir şey var. Şimdi ben burada çözdüğüm konular var ya, onları da tekrar etmem gerekiyor bir taraftan. Çünkü unutuluyor. Onlar da unutuluyor. Onu da Barış'la yapıyorum işte. Ben buradan Eyüp Hoca'dan hangi konular bitirdim biliyor musunuz? Polinomu bitirdim. İkinci derece denklemleri bitirdim. Parabolü bitirdim. Trigonometri 1'i bitirdim. Şu an 2'ye geçiyor işte o 5. teste falan. Sonra türevi bitirdim. Bir de integrali çözdüm Eyüp Hoca'dan. O yüzden bu saydığım konuları unutmamak için Barış'tan her gün bu konulardan birer test çözüyorum. Bugün polinomdan şöyle bir test çözdüm. Sonra hemen göstereyim. İkinci derece denklemler nerede? İkinci derece denklemlerden bir test çözdüm şöyle. Parabol vardı burada. Parabolden bir test çözdüm. Trigo'dan da bir test çözdüm.
Şurada türev olacaktı. Evet, türevden de şöyle bir test çözdüm. Zaten testler 16'şer soruluk olduğu için bayağı iyi oldu yani tekrar açısından. İntegrali de çözecektim ama integrali unuttum. Nasıl integral aldığımızı unuttum. Türevle karışınca çorba oluyor bende orası. Bir tekrar edecektim. Sonra tekrar etmeye üşendiğim için bugün vakit kalmadığı için daha doğrusu. İntegrali bugün bir test çözmedim. Artık yarın iki test çözerim. Bunu bu şekilde götüreceğim. Zaten hesaplamadım ama test sayıları başında yazıyor ya bunların. Yani her gün birer tane test çözünce muhtemelen Eyüp Hoca'nın soru bankasıyla aynı anda biter gibi geliyor. Hem sindire sindire çözmüş oluyorum. Hem sürekli tekrara tutmuş oluyorum. Hem de ne bileyim elimdeki kaynakları böyle daha hızlı çözmüş oluyorum falan. Bu sistem hoşuma gitti. Böyle devam edeceğim. Bugün fizik çalıştım bu arada. Onu da söyleyeyim. Ben AYT fizik için 3, 4, 5'i çözüyorum. Bu kitabı geçen sene almıştım ama burada ben 12. sınıf konularının sorularını çözmedim. Çembersel hareket hariç. O yüzden 12. sınıf sorularını buradan çözüyorum. Yani şu kısım hiç çözmemiştim, sıfırdı. Bugün şuradan başladım 7. bölümden. Su dalgalarından yani. Önce bir konuyu tekrar ettim. Notumu okuyarak tekrar ettim. Sonra hemen şurayı, şurayı, şurayı. Burayı, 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 burayı. Buralar. Burada Young deneylerini falan geçiyor işte. Bu kısımları çözdüm. Dublör olayı. Dublör değil. Dublör neydi ya? Elektromanyetik dalgalar. Burayı çözdüm. Sonra bir de şurada fotoelektrik çözdüm. 4 test de burada vardı. Hemen göstereyim. Aynen 4 test de buradan çözdüm. Yine tekrarını yaptım. Ben normalde bugün fizikte şu kısmı halledebilirim diye düşünüyordum. Çünkü atom fiziğini yeni çalıştığım için hakimim yani. Böyle sözel ya hani bir de konu. Hemen işaretler geçerim diye düşünüyordum. Burası da zaten basit bir kısım. Ama aslında benim burada eksiğim var ama ya. Süper iletkenlik falan ben oraları çok oturtamadım. Yaparım zannediyordum ama zaten bu çalışma 10 saatimi aldı hani bugün. Devam edemedim. Eğer yarın sabah erken kalkabilirsem eğer fizikten devam ederim. O şekildeydi fizikte bugün. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada ben yani 3, 4, 5'in fiziğinden daha çok seviyorum. Keşke bu sene full sıfırdan bunu çözebilseydim ama geçen sene aldığım için çözmek istemedim bu sene. Ya 3, 4, 5'in çözümlerini beğenmiyorum açıkçası. Biraz itici bir anlatım var. Ben o yüzden güncel anlatım değil, geçen seneki anlatımdan takip ediyordum. O bu seneye nispeten biraz daha iyi bence.
Ama ben kesinlikle 3D'de, fizikte 3D'yi çok beğeniyorum. TYT'si de çok güzeldi. Böyleydi. Ve meşhur sosyal. <laughs> Sosyale başlayabildik. Aksatmayacağım sosyali kesinlikle. Çünkü yeter artık. Yani şuradan soru kaçırmak o kadar koyuyor ki artık hani. Bir nefret ediyorum ya. O kadar sevmiyorum ki coğrafyayı falan hani. Tarih özellikle. Sorulara bakıyorum. Hiç öyle bir anlam çıkmıyor. Öncüllü sorular falan. Gıcık yani. Ama önyargımı bir kenara bırakıp başladım bugün. Şöyle yapıyorum coğrafyada. Okuyarak gidiyorum bu Apotemi'den. Ama böyle garanti konular var ya mesela hani onları video izleyerek yapıyorum yani. Çünkü geçen sene olsun, çıkmış sorular olsun onlara biraz atıfta bulunuyorlar. Önemli yerlere vurgu yapıyorlar. O garanti konular kısmında biraz daha video izleyerek destekliyorum. Mesela doğa ve insana çalıştım bugün. Okudum ama böyle küçük bir tekrar videosuyla da destekledim burayı. Çünkü soru geliyor buradan. Kameraya ne oldu? Soru geldiği için. Konu başlıklarını da neydi onun adı? Coğrafyanın kodlarında garanti konular kampından oradan çaldım garanti konular başlıklarını. Yoksa hiç hakim değilim yani hangi konu hangi sorunu falan. Öyle sosyalle çalıştık bugün. Yarın buradan sonra gelen kısım ne? Dünyanın şekli ve hareketleri. Harita bilgisi falan diye gidiyor zaten. Şöyle bir kanal buldum. Adını unuttum ama. Gelmeyecek muhtemelen. Ha, geldi. Yavuz Tuna Coğrafya galiba, aynen. Anlatımını biraz daha beğendim. İşte böyle 10 saatlik bir çalışmaydı. Bugün zaten kütüphaneye gittim. O da beni ayrı bir yordu. Ama yine de gideceğim. Yarın da gideceğim. Bu kadardı. Şöyle programdan da bahsedeyim. Hiç böyle Nisan ayı yapacaklarım falan diye bir içerik çekmedim. Ama küçük bir bahsedeyim şimdi. Ben arkadaşlar haftalık 2 tyt 2 AYT deneme koydum. Genel deneme. O da perşembe ve cumartesi günleri için. Cumartesi Baykuş'la çözüyoruz. Perşembeyi de ekip ben koydum. Elimde denemeler olduğu için. Perşembe tyt AYT'yi aynı gün içerisinde çözüyorum. Cumartesi sadece tyt, pazar sadece AYT yaptım. Sonra geri kalan günlerde sabit bir rutin var. AYT matematik, tyt matematik, geometri, coğrafya ve Türkçe. Türkçeyi unuttum bu arada. Ben şimdi Türkçe çalışacağım biraz da. Ya o günün yoğunluğuna göre hani bunlarda en azından bir soru çözümü olsun. O şekilde o derslerle ilgili bir şey yapmaya çalışıyorum işte. Bugün AYT matematik, tyt matematik, geometri, coğrafya çalıştım. Şimdi Türkçeden tekrar yapacağım çünkü yeni konu çalışmaya şu an Şey değilim hani. Algılarım o kadar yeterli değil şu an. AYT fizik çalıştık. TYT fizik çalışamadık. Olsun. Yarınla kaydı artık o. Yapacak bir şey yok. Fen derslerini dağıttım sadece bu 5 tane rutin yanına. Pazartesi TYT fizik, AYT fizik. Salı TYT biyoloji, AYT biyoloji. Çarşamba AYT kimya, TYT kimya. Perşembe zaten deneme günü. Cuma günü tekrar başa sarıyor. TYT fizik, AYT fizik. Cumartesi TYT denemesinin yanına yine rutin var. Ek olaraktan TYT biyoloji, AYT biyoloji. Pazar günü TYT kimya, AYT kimya var. Bu şekilde. Ya bunu uygulamaya çalışıyorum aslında ama şey hani duruma göre değişir de. Genel planım bu şekilde ama keyfime göre değişiyor işte. Ya bu kadardı işte. Anlatacak başka bir şeyim yok. Bir yarım saat falan bir Türkçe çalışayım. Sonra yeter bana. Hepinize iyi geceler.